Pratik Bilgiler video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde temeller altında oluşan negatif gerilmelerden, yani çekmeden biraz bahsetmek istiyorum. Bunu da tabii ne yapacağız? SAFE'de bir örnek özelinde anlatmaya çalışacağız. Şuradan new diyerek bir şablon model seçelim. Burada design kodu falan değiştirmiyorum. Zaten temeli dizayn etme gibi bir e, amacımız yok. Biz altındaki gerilmelerle biraz oynayacağız, bakacağız. Buradan bir sonuca varmaya çalışacağız. Bunun için de şuradan bir combined footing seçelim. Böyle standart ayarlarla açılsın. Şimdi temelimiz ekrana geldi. Şöyle bakıyorum. Eksi iki x doğrultusunda. Burası da on, yani on iki metre uzunluğunda bir temel. iki tane kolon var üzerinde ve bu kolonların da dead ve live'dan diyelim, yani ölü ve hareketli yüklemesi bine beş yüz kilonewton olarak düşeyde verilmiş. Simetrik bir sistem. Şu tanımlanmış olan zemin özelliğine bakmadan önce biraz bundan bahsedelim. Biz bir temel yaptığımızda altındaki zemini ne olarak düşünüyoruz? Bir yay olarak düşünebiliyoruz. Üzerine e, kuvvet uygulandığında bu yay sıkışabiliyor. Ama temelimizin olur da bir tarafı havaya kalkmak isterse devrilme ve benzeri durumlarda bu yaylar tension, yani e, çekme almadığı için nedir? Oradaki gerilme aslında sıfırlanması gerekiyor. E, şimdi hemen bu yayın tanımına bakalım isterseniz. Define diyorum. Şurada bakın Soil Subgrade Properties altındaki zeminin özellikleri. Buradan da Modify diyorum. Şöyle isterseniz bunları yana alalım. Modify diyorum. Burada işte buna yay katsayısı diyoruz. Ee, yirmi bin kilonewton metre küp olarak verilmiş şu an örnekte. Altta bir takım opsiyonlar var. Burada Compression Only otomatik olarak zaten seçilmiş. Yani sadece basıncı çalışır diye seçmiş bunu bizim örneğimizde e, SAFE. Başka örnekler de var. Sadece çekmeye çalışır vesaire gibi. Bir de none var. Yani sadece çekme veya sadece basınç değil, ikisinde birden çalışabilir demek. Burada seçeneklerden ziyade şurada gördüğünüz ibare önemli. Nonlinear cases only diyor. Yani case'leriniz nonlinear olursa buradaki seçenekleri ben senin için aktive edip kullanabilirim ve hesaplayabilirim diyor. Şimdi o zaman ee, bunun etkisini görebilmek için önce bir kere temelimizi ne yapalım biz? Bir e, çekmeye geçecek hale getirelim. Çünkü şu anki haliyle pek çekmeye geçmesi mu- muhtemel değil. Üzerinde zaten bayağı bir yükleme var düşeyde. Ben şu kolonlardan bir tanesinin yükünü değiştireceğim. Load data'dan geliyorum. Bakın point load'dan buraya uyduruyorum. Yani iki yüz ile başlayalım. Duruma göre değiştiririz. Dead load'unu eksi iki yüz yazdım. Yani yukarıya e, doğru olacak şekilde.
Şöyle görüyorsunuz şu an. Şimdi bunu çözdüreceğiz ve bakacağız. Umuyoruz bu tarafta bir tension görebiliriz ki üzerinde oynayabilelim. Çözüldü. Şöyle baktığımda evet geçti muhtemelen. Çünkü şu an deformasyonu, displacement'ı görüyoruz dead yüklemesinden. Bakın burada pozitif değerler varken bir anda şu noktadan sonra negatife dönüyor. Yani burası havaya kalkmışken bu taraf e, çökmek istiyor. Demek ki burada bir tension gözlemleyeceğiz. Hemen şuna tıklıyorum. Buradan soil pressure diyorum. Dead'den göster diyorum. Okeyledim. Bakın bak burada pozitif değerlerim var. Bunlar hep tension. Tam da şansımıza B aksı üzerinde sıfırlandıktan sonra veya tam B aksına çok yakın bir yerde sıfırlandıktan sonra ne yapıyor? Negatife geçiyor. Ama biz ne dedik? Bu şekilde çalışmaz e, temelin altındaki yay. E, çekme almayacağı için aslında benim şu kısımda sıfır görmem, ardından bir e, gerilme görmem gerekir demiştim. Şimdi o zaman anlıyorum ki az önce şurada size gösterdiğim compression only'yi dikkate almamış program. Çünkü burada şu an tension'lar görüyorum. Compression only değil. O zaman dikkate alması için de ne dedik? Yüklerimizin nonlineer olması gerekir demiştik. Şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Bunu çözdürelim. İsterseniz bu yaptığımız değişikliğe göre seksen beş nokta iki bir Excel açalım. Buraya diyelim ki seksen beş nokta iki, buna diyelim ki durum bir. Birinci e, yükleme durumu için ne yaptık? E, temelimizde tension'da varken seksen beş nokta iki okudum ben. E, compression olan uçta. Şimdi yapacağım şu, e, tension bölgesini yavaş yavaş bu tarafa doğru kaydırırken buradaki e, gerilmenin durumuna bakacağım ve karşılaştıracağım. E, bunu niçin yapacağım? Bir şey göstermek istiyorum. Göstermek istediğim şeyi de baştan söyleyelim. Sonra sonuçları üzerine bakalım. Videonun olmadığı bu yükleme ve sonuç bakma kısımlarını ne yaparız? Hızlandırırız. Şimdi bu tarz bir temelde böyle bir tension gördünüz. Şimdi ne dedik? Temelimizin boyu on iki metre. Şuraya da tıkladığımda bakın sekiz görünüyor aşağıda koordinat. sekiz, on, yani şurası iki metre. Aslında temelimizin altıda birlik bir kısmına denk geldi bu tension bölgesi. Çok da işime geldi bu benim. Neden? Böyle bir durumda eğer ben böyle altıda birlik kısmını tension görürsem tasarıma devam ediyorum. Yani oturup yüklerimi nonlineer yapayım, acaba bir şey oluyor mu filan diye bakmıyorum. altıda bire kadar buna müsaade ediyorum. altıda birden sonra artık diyorum ki ben bunu analizle bir doğrulayayım. Aslında e, altıda birlik kısımdan sonra bunu kesinlikle ve kesinlikle analizle doğrulama ihtiyacı hissediyorum ama altıda birlik kısma kadar diyorum ki içim yani rahat. Bundan bir şey olmaz, bir şey çıkmaz. Ben tasarımıma devam edeyim. Daha sonra e, nihai halini verirken yüklerimi bir nonlinear'e çevirir. Onu da raporlarım diyorum. Şimdi e, neden altıda bir? İsterseniz işte yükümüzü buradan böyle e, arttırıp bu tension bölgesini kaydırarak bir bakalım. Şu an ilk duruma baktım. Bu aşamadan sonra yapacağım da şu. Geliyorum. Diyorum ki benim yüklerim arkadaş nonlinear Allow Uplift şeklindedir. Basıyorum. Çözüldü. Hemen geliyorum, diyorum ki gerilmelere bir bakayım nasıl değişti. Bakın geldi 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 sıfır. Buradan hemen sonra böyle eksiye başladı, geliyor ve kenarda seksen beş nokta seksen üçe vardı. Çok da bir şey değişmedi. seksen beş nokta ne oldu? seksen üç oldu. Bunu yüzdesel anlamda da ifade etmemiz gerekirse şöyle birbirine bölelim. Aslında binde yedi gibi. Şöyle bir tık daha kapatayım. Yüzde bir gibi gözüksün ama onun binde yedi olduğunu hep aklımızda tutalım. Şimdi ne dedim? Biraz daha böyle tension bölgesini bu tarafa kaydırmak istiyorum. Yani altıda biri kabul ederim. altıda birden sonra ne oluyor? Ona bir bakalım isterseniz. altıda birden sonra ne olduğunu görebilmek için şöyle assign aynı işlemleri yapacağım. Yükü mesela örnek veriyorum. yüz yüz arttıralım. Şu an e, uplift'e e, izin vermeyecek şekilde yaptık. Daha doğrusu tension'a izin vermeyecek şekilde yaptık ve bakıyoruz doksan dört nokta üç çıktı. Şurası doksan dört nokta üç. Bu da durum iki. Durum ikinin tension'a izin verdiğimiz halini görmek için de ne yapacağım? Define case nonlinear değil de diyeceğim ki lineerdir. Lineer deyince ne yapacak? Compression only seçeneğini dikkate almayacak. Almadığı için de hem compression hem de tension'ı hesaplayacak. Bakın burada tension'ları hesapladı. Şu bölgeden itibaren artık düştü. Çok az bir şey ötelendi belki e, tension bölgesi ama seksen beş seksen üçlere gelmişiz. seksen beş nokta seksen üçlere gelmişiz. Bu da ne demek bizim için? Bir yüzde onluk değişim demek. Şimdi yüzde ona çıktı. Hadi bir yüzde arttıralım. Bir yüzde daha arttırdım. Hemen soil pressure'ı açıyorum. Şu an hem ne var? Tension'ım var hem compression'ım var. Bakıyorum seksen altı nokta kırk yedi. Bir tık daha yükseldi. seksen altı kırk yedi. Bu kısım önemli değil ama benim için ne önemli? Asıl arkadaş sen bunu böyle hesaplama. Şu uplift olayını bir dikkate al dediğimiz kısım önemli.
Onu da çözdürdüm. Ve ne yapıyorum? Hemen gerilmeyi okumak istiyorum. Bakın böyle bir kısım sıfırlara geldi. Ardından yüz yirmi bir nokta yetmiş altı. yüz yirmi bir nokta yetmiş altı, bu da yüzde kırk bir gibi bir değişime tekabül ediyor. Şimdi bakarsanız şöyle altıda birlik kısmına izin verdiğimde binde yedi gibi bir şey fark ediyor. Ne yapıyor? Burada gördüğü compression'ı diğer tarafa aslında öteliyor, yığıyor, sıkıştırıyor diyelim. Ama ben bunu böyle biraz daha artık altıda birlik kısmı geçmeye başladığımda, yani bu benim düşündüğüm gibi lineer gitmiyor. Sanki böyle bir üçgen benzerliğinden buradakini al oraya yığ şeklinde gitmiyor. Bir, e, ne diyeyim, geometrik şekilde artış gösteriyor. yüzde on oluyor. Biraz daha yükü arttırdım. Şuralara bir yerlere falan getirdim. Tension bölgesini sonra yüzde kırklara geldi. E, bu da tabii nedir? Sakıncalı ve tehlikeli, gerilmenin hiç düşünmediğimiz yerlere gitmesine sebep oluyor. E, haliyle bu aslında temel tasarımı yaparken çok dikkat etmemiz gereken bir durum. Yani, e, şunu kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Burada yüklerimizi eğer lineer statik olarak tanımladıysak şunu bilmemiz gerekiyor ki burada seçtiğimiz compression only veya tension only'nin, e, elastoplastiğin falan herhangi bir şekilde, e, analizde dikkate alınmayacağını bilmemiz gerekiyor. Veya burada non lineer seçip de normal çözdüysek ve tension görüyorsak kesinlikle bu konuya hemen dikkat etmemiz, üzerine eğilmemiz lazım. Çünkü gerilmeler bizim hiç farkında olmadığımız yerlere gidebilir. Yani biz şu anda görüyoruz mesela Excel'imize bakarsak yüz yirmi bir nokta yetmiş altı kilonewton metrekare görüyoruz. Bu çok yüksek bir değer değil belki ama şöyle örnek verelim. Belki de bize, e, on ton bölü metrekare veya yüz, e, kilonewton bölü metrekare bir sınır değer verilmişti. Biz diyoruz ki ya tamam ya güzel, yani seksenler var, seksen beşler var, okey diyoruz. Diğer taraftaki tension'ı gözden kaçırıyoruz. İşte, e, uplift'le dikkate alarak, yani compression only olarak çözdüğümüzde bir anda bir taraftaki gerilmemizin aslında temelin havaya kalkan kısmının, e, zemine temas etmediği için geri kalan kısmının bütün bu üzerindeki düşey yükten kaynaklı gerilmeyi taşıması gerektiğini, e, gözden kaçırmış oluyoruz. E, tabii bir kısmı havaya kalkıp orası, e, zeminle temas etmediği zaman ne oluyor? Temas alanı küçülüyor. Üzerindeki eksenel yük aynı kaldığı için de haliyle ne olmuş oluyor? O zaman, e, daha küçük bir alanla daha büyük büyük taşımaya çalışıyorsunuz. Bu da temel altında oluşan gerilmeyi ne yapıyor? Arttırmış oluyor aslında özetle. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, Radye temeller içinde tasarımda e, bakış açımız aynı. Bakış açımız aynıdan kastım şu. Şu altıda birlik e, kısımda tension görürsem tasarıma devam eder. Onun doğrulamasını sonraya bırakırım. Zaten bunun çok da etkisi olmayacağını bilirim demiştim. Ondan bahsetmiyorum. E, tasarım yaklaşımımız aynı derken radye jeneral temelde de herhangi bir şekilde bir e, tension çekme bölgesi görürsek zemin gerilmelerinde bunun mutlaka ne yapılması gerekiyor? İterasyonlu bir çözümle Allow Uplift diyerek SAFe'in bu uplift'i de dikkate almasını sağlayarak çözülmesi ve irdelenmesi gerekiyor. Evet, bu derste özetlemek istediğim ve vermek istediğim bilgi bu. Ee, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.